Bu programımızda sabah ve akşam vakitlerinde okunacak dualar nelerdir? Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dilinden bu duaları arz etmek istiyorum. Ebu Hureyre radıyallahu anh demiştir ki, Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Men kâle hîne yusbihu ve hîne yumsi. Subhanallahi ve bihamdihi mi'ete merratin lem ye'ti ahadun yevmel kıyameti bi efzale mimma ca'e bihi illa ahadun kâle misle ma kâle ev zâde. Sadaka Resulullah. Her kim sabah akşam yüz defa Subhanallahi ve bihamdihi, yani Subhansın ya Rab, hamdü sena duygusuyla dopdolu olarak seni tesbih ederim derse, kıyamet günü hiçbir kimse bundan daha faziletli bir amel getirmiş olmaz. Ancak onu kendisi kadar okuyan veya ondan daha fazla tekrar eden bir başkası çıkarsa müstesna. Bu takdirde o zikir veya duayı onun kadar veya daha fazla tekrar eden kimse fazilette onu yakalamış veya geçmiş olur. Müslim Zikir yirmi altı nolu hadis-i şerif. Bu hadis-i şerifi yine Ebu Hureyre rivayet ediyor. Rabbim ondan ve sahabe-i kiramdan razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kâle. Câe reculun ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fekâle. Ya Resulallahi ma lekitu min akrabin ledâgatenil barihate kâle. Ema lev kulte hine emseyte e'udhu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halaka lem tedurrek. Sadaka Resulullah. Bir defasında adamın biri Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem yanına geldi ve Ya Resulallah, dün gece beni sokan akrepten çok ızdırap çektim dedi. Efendimiz onun şikayetine eğer akşam olduğunda e'udhu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak, mahlukatının şerrinden Allah'ın tas tamam kelimelerine sığınırım demiş olsaydın sana hiçbir zarar vermezdi diyerek cevap verdi. Müslim Zikir elli beş nolu hadisi şerif. Bu hadis-i şerifi yine Ebu Hureyre rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kâne yekulu İzâ esbaha Allahümme bike esbahna ve bike emseyna ve bike nahya ve bike nemutu ve ileyke nuşur.
Ve izâ emsa kâle Allahümme bike emseyna ve bike nahya ve bike nemutu ve ileykel mesir. Sadaka Resulullah. Ebu Hureyre radıyallahu anh demiştir ki, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam sabahleyin şöyle dua ederdi. Allahümme bike esbahna ve bike emseyna ve bike nahya ve bike nemutu ve ileyken nuşur. Allah'ım senin inayetinle sabaha ulaştık, senin inayetinle akşama erdik. Senin inayetinle yaşar, sen isteyince de ölürüz. Ötede, yani ahiret sabahında uyanmamız ve dönüşümüz yine sana olacaktır. Akşamleyin ise şöyle dua ederdi. Allahümme bike emseyna ve bike nahya ve bike nemutu ve ileykel masir. Allah'ım senin inayetinle akşama erdik. Zaten biz senin inayetinle yaşar ve sen isteyince de ölürüz. Dönüşümüz yine sana olacaktır. Ebu Davud Edeb yüz bir, Tirmizi Deavat on üç nolu hadisi şerif. Bu hadis-i şerifi İbni Mesud radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An İbni Mes'udin radıyallahu anhu kâle. Kâne Nebiyyullahi sallallahu aleyhi ve sellem İzâ emsa kâle. Emseyna ve emsel mulku lillahi velhamdülillahi la ilahe illallahu vahdehu la şerike lehu. Kâle raviyyu urahu kâle fihinne lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Rabbi es'eluke hayre ma fi hâzihil leyleti ve hayre ma ba'daha ve e'udhu bike min şerri ma fi hâzihil leyleti ve şerri ma ba'daha. Rabbi e'udhu bike minel keseli ve su'il kiberi e'udhu bike min azabin fin nari ve azabin fil kabri. Ve izâ esbaha kâle zâlike eyzen. Esbahna ve asbahal mulku lillah. Sadaka Resulullah. İbn Mesud radıyallahu anh demiştir ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem akşam olduğunda şöyle dua ederdi. Emseyna ve emsel mulku lillah velhamdülillah la ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Rabbi es'eluke hayra ma fi hâzihil leyleti ve hayra ma ba'dehu ve e'udhu bike min şerri ma fi hâzihil leyleti ve şerri ma ba'deha. Rabbi e'udhu bike minel keseli ve su'il kiber e'udhu bike min azabin nar ve azabil kabr. Biz ve bütün mülk hakiki sahibimiz Allah'a ait olarak akşama kavuştu. Ezelden ebede bütün hamdü senalar ona mahsustur.
Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Sadece O vardır. Onun eşi, menendi ve ortağı yoktur. Mülkün hakiki sahibi O olduğu gibi ezelden ebede bütün hamdler de O'na racidir. Hem O her şeye kadirdir. Rabbim bu gece ve bundan sonraki gecelerin hayrını senden ister. Onların şerrinden de yine sana sığınırım. Ya Rabbi, tembellikten, ihtiyarlığın getirdiği sıkıntılardan, cehennem ve kabir azabından sana sığınırım. Sabah olduğunda da asbahna ve asbahal mülkü lillah. Biz ve bütün mülk hakiki sahibimiz Allah'a ait olarak sabaha kavuştu diye başlar ve yukarıdaki duada geçen akşam kelimesi yerine sabah, gece kelimesi yerine de gün ifadesini söyleyerek aynı duayı okurdu. Müslim Zikir yetmiş dört nolu hadisi şerif. Bu hadis-i şerifi Abdullah İbni Hubeyb rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Abdullah İbni Hubeyb'in radıyallahu anhu kâle. Kâle li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İkra kul huvallahu ahadun vel muavvizeteyni hine tumsi ve hine tusbihu selâse merratin. Tekfike min külli şeyin. Sadaka Resulullah. Abdullah İbni Hubeyb radıyallahu anh demiştir ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şu tavsiyede bulundu. Akşama ve sabaha erdiğinde kul huvallahu ahad ile Muavvizeteyn surelerini, yani İhlas, Felak ve Nas surelerini üçer defa oku. Bu sureleri okuman bütün kötülüklere karşı sana kafi ve vafidir. Ebu Davud Edep yüz bir, Tirmizi'de Avat yüz on altı nolu hadisi şerif. Son hadisi şerifimiz Osman İbn Affan radıyallahu anh rivayetiyle Bismillahirrahmanirrahim. An Osman ibn Affan radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ma min abdin yekulu fi sebahi kulli yevmin ve mesai kulli leyletin. Bismillahillezî la yedurru ma'asmihi şey'un fil erdi ve la fis semai ve huves semul alim. Selâse merratin illa lem yedurrehu şey'un. Sadaka Resulullah. Osman İbn Affan radıyallahu anh demiştir ki, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kul her günün sabahında ve her gecenin akşamında üç defa şu şekilde dua ederse, o kişiye hiçbir şey zarar veremez. Bismillahillezî la yedurru ma'asmihi şey'un fil erdi ve la fis semai ve huves semiul alim. Onun adıyla hareket edip ona sığındıktan sonra yerde ve gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın ismiyle sabahladım, akşamladım. O her şeyi işiten ve bilendir. Ebu Davud Edep yüz bir, Tirmizi'de Avat on üç nolu hadis-i şerif. Rabbim Kur'an'ı ve sünneti hakiki manada anlayarak ona göre hareket etmeyi, Allah'a nasıl dua edilmesi gerekiyorsa öyle dua etmeyi, ona yakarışta bulunmayı, Ona sığınmayı bütün müminlere, bütün dinleyicilerimize Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dinleyicilerim.